Okumak sizi Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bir önceki videomda barış ve dostluk içerisinde yaşamamızın daha doğru olacağına dair bir paylaşım yapmış ve küslük gibi şeylerin genellikle insanların menfaatlerinden doğduğunu, aslında iyilik denilen şeyin bizim için daha doğal olduğunu, kibir ve gururun zalimlikle eşdeğer olduğunu vurgulayan bazı anlatımlar yapmıştım. Videoma bir arkadaş yorum yapmış. Demiş ki bizim köyümüz komple kan davalık. Burada abilerimi falan da kaybettim. Barış, dostluk gibi şeyler bana uzak gibi bir anlatım sergilemiş kendisi. Bunun üzerine biraz düşündüm ve kendime sordum. Başka bir insanın hayatını mahvederek, onun canına, malına kastederek iyi bir hayat yaşamaya çalışmaya değer mi acaba bu dünya diye. Ve kendi açımdan değmeyeceğine karar verdim. Sonrasında şunu düşündüm. Acaba dedim bu kan davalı grupları birisi el atıp dünyanın iki ayrı ucuna yerleştirse bunlar nasıl bir davranış sergilerler? Muhtemelen içlerinden bazıları diğer bazılarını bir şekilde dolduruşa getirip dünyanın diğer ucuna gönderip kan davalı oldukları kişileri yine de öldürmeye çalışırlar sanırım. Oysa ki bakın gittikleri yerde onları tanıyan kimse yok. Yani onları diğer gruptaki insanları öldürmediler diye küçük görecek kimse yok. Buradan şunu anlıyoruz ki bu tür şeyler insanın kendi iç yapısıyla, iç dünyasıyla alakalı şeylerdir. Peki kin ve nefret söz konusu olduğu zaman bunu bu kadar uzun süre içerisinde taşıyan, ölmedikçe bunu içerisinden çıkarıp atamayan insanoğlu söz konusu şeyler barış ve kardeşlik gibi şeyler olduğunda, dayanışma gibi şeyler olduğunda neden bu kadar duyarsız ve vurdum duymaz olabiliyorlar? Bu insanın hayatta kalma içgüdüsüyle mi alakalı acaba? Mesela birisine bir şey tavsiye edersiniz ya da bir şey rica edersiniz ondan. Onu yapmaz. Ama o şeyi yapması için o kişiyi tehdit ederseniz genellikle kolayca yaptığını görüyorsunuz. Ve bu gibi durumlar deveye diken yaraşır gibi atasözlerini ortaya çıkarmış. Çünkü gerçekten doğruluk payı olan şeyler ne hikmetse. Bakın biraz önce bana tamire bırakılmış olan cep telefonlarından birinin çaldığını fark ettim. Arayan kişinin isminde babam yazıyordu. Israrla ve defaen arandığını fark edince telefonu açtım ve dedim ki telefon tamirde. Ya dedi çocuğa ulaşabilir miyiz? Merak ettik dedi. Hiçbir haber de vermemiş. Oysa ki bu cep telefonu bana dün ikindin üzeri bırakıldı. Bakın bir çocuk düşünün ki böyle dağ başında falan da değil, şehir içerisinde bir yerde çalışıyor ve üzerinden neredeyse yirmi dört saat geçmesine rağmen ailesinin onun cep telefonunu tamire verdiğinden bile haberleri yok. Annesi ve babası merak içerisindeler. Şahsen bana garip geldi bu durum. Yine dün bir müşterim geldi cep telefonuna ekran koruyucusu taktırmak için. Dedi ki işim çok acele ve diğer müşterimin önüne geçmeye çalıştı.
Evde dedi hastam var, Alzheimer hastası ve acil eve geri dönmem lazım. Bakın gelme sebebi ekran koruyucusunu değiştirtmek. Bu kadar mı acildi ekran koruyucusunu değiştirtmek? Diyelim ki sen ekran koruyucunu evdeki Alzheimer hastası yakınından daha ön plana koydun ve önemli olduğunu düşündün o ekran koruyucusunun. Peki gelip diğer insanların üstüne basarcasına öne geçmeye çalışmak nedir? Ben bunda bir samimiyet görmüyorum açıkçası. Yani riyakarlık has safhada insanlar menfaatlerini elde edebilmek için umarsızca yalan söyleyebiliyorlar bazen. Ve umarım yalan söylüyordur diye dua ediyorum böyle durumlarda. Çünkü eğer söylediği şey gerçekse iş daha da vahim. Her neyse konumuza tekrar dönecek olursak bu kan davalı grupların bir kısmını dünyanın bir ucuna, diğer kısmını diğer ucuna koyacak olsak bunlar yine de bir şekilde çatışacak birilerini bulurlar. Çünkü bu durum onların hayat amacı haline gelmiş. Bazı insanlar vardır ki düşmansız yaşayamazlar. Dikkatli bakarsanız, hatta belki dikkatli bakmanıza bile gerek olmadan çevrenizde bu tür insanları görebilirsiniz. İlla ki bir fitne, fesat bir şeyler çıkarırlar ve birileriyle düşmanlık eder bu insanlar. Çünkü tekrar altını çizerek söylüyorum ki bu insanlar düşmansız yaşayamazlar. Peki bütün felsefeler ve bütün ilimler şunu söylemez mi? Bir insan eğer başka bir şeylere muhtaç olmadan yaşayabiliyorsa o zaman güçlüdür. Buradan yola çıkarak şunu söyleyebilir miyiz? Eğer insan fitne fesat çıkarmaya, düşmanlık yaratmaya çalışıyor ve bunu yapmadan yaşayamıyorsa oldukça güçsüz bir insandır. Bu durumu toparlayıp özetlediğimizde şu sonuca varıyoruz ki düşmanlık, kan davası gibi şeyleri ortaya çıkarıp sürdüren kişiler genellikle çok güçsüz ve yetersiz karakterlerdir. Kendini geliştirememiş, korkak ve bu doğrultuda insanları da kendi olduğu yere çekmeye çalışan, onları da korkaklaştırmaya çalışan kişilerdir genellikle. Başka bir canlının canına kasteden kişiler bunu genellikle korkaklıklarından yaparlar zaten. Ya ondan kendisine bir zarar geleceğini düşünürler ya da ona zarar vermeden kendilerinin yaşayamayacaklarını düşünürler. Canlıları bir kenara koyalım. İnsan bir bitkiyi dahi koparıp yiyecek olsa onun canlı olduğunu bilerek neden koparıp yer ki? Tabii ki açlık, zayıf düşme ve doğal olarak ölüm korkusuyla ya da hastalanmak korkusuyla. Yani bir çiçeğin bile canına bu şekilde kastediyorsa insanoğlu, geçtim ki canlılık belirtileri daha üst düzeyde olan bir canlının canına kastetmesi için çok daha korkak birisi olması gerekiyor. Birçoğunuz hiç bu açıdan düşünmemişsinizdir eminim. Çünkü bu durumlar artık biz insanların hayat felsefemiz haline gelmiş ve birçok kişi neyi neden yaptığının bile farkında değiller. Yüce Yaratıcımız Allah Celle Celaluhu bize sürekli düşünmeyi, anlayışlı olmayı, Düşmanlık gütmemeyi, kin, öfke, gurur, hasetçilik, kibir gibi şeylerden uzak durmamızı tavsiye etmiş, hatta emretmiş olsa bile insanlar bunları anlamayıp onun men etmiş olduğu şeyleri yaparak işlemiş oldukları günahları sadece onu anlamadan okuyarak affettirebileceklerini zannediyorlar. Ne kadar komik, öyle değil mi? Bunu bir de şöyle düşünelim. Sevdiğiniz birisine bir ricada bulunuyor ya da bir emirde bulunuyorsunuz. Bunu onun belki anlayamayacağını düşünerekten bir de kağıda yazıyorsunuz ve kendisine takdim ediyorsunuz. Ancak o kişi sizin söylediğiniz şeyi yapmıyor ve zıttını yapıyor. Böyle davranarak belki de sizi kızdırıyor. Ama gelip arada sırada sizin ona yazıp vermiş olduğunuz bu kağıdı okuyarak sizin onu affedeceğinizi düşünüyor. Okuyor ama yine yapmıyor. Yine tersini uyguluyor ve diyor ki bunu okursam belki beni affeder. Ne kadar komik, öyle değil mi? Eminim birçoğunuz anlamışsınızdır ama burada anlayamayanlar için bunu daha açıkça dile getirmek istiyorum. Kutsal kitapları okuyor ama söylediklerini yapmıyorsanız okumak sizi cennete götürmez. İsterseniz ezberleyin, hafıza olun isterseniz oradaki bilgilerin. Uygulamıyorsanız bir anlamı yoktur. Diyeceksiniz ki en azından bir sonraki nesillere anlatır. Hafızlık bu işe yarar. Ben buna da inanmıyorum arkadaşlar. İnsan kalben inanmadığı hiçbir şeyi doğru anlatamaz. Zaten insanlar inanmadıkları şeyleri neden yaparlar bunu da anlamıyorum. Birçok kişi sadece menfaatleri uğruna inanmadıkları şeyleri yaparak bunun üzerine yaşamaya çalışıyorlar. Oysa ki bu yaşamaya çalıştığınız dünya kaç paralık yer acaba? Bu dünyanın tamamını verseniz bir çocuğun yüzündeki tebessüm olabilir mi? Bunu daima merak etmişimdir. Umarım bu videomda sizlere bir şey anlatabilmişimdir ve faydalı olabilmişimdir. Kanalıma halen abone olmadıysanız abone olmanızı tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.